Herkese merhaba arkadaşlar. TechMan kanalına hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomuzda sizlere WhatsApp çıkartma ekleme işlemi nasıl yapılır bundan bahsedeceğim. WhatsApp'ı hepimiz kullanıyoruz. Ancak çıkartma kullanan sayısı çok fazla değil. Çıkartma nasıl eklenir? Bu işlem nasıl yapılır? Bundan bahsedeceğim. Ancak bu videoya geçmeden önce sizlerden kanala abone olmanızı rica ediyorum. Videomuz zaten oldukça basit. Gelin şimdi çıkartma nasıl eklenir bundan bahsedelim. Sol altta gülen surat işareti var. Emoji kullanmak için yaptığımız. Tıkladık arkadaşlar. Bakın sağda gülen surat var kare şeklinde. Ona tıklıyoruz. Oluştur diyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Bu işlem bu kadardı. Oldukça basit zaten. Tekrar gösteriyorum. Gülen surata tıkladım. Sağdan çıkartmaya bastım. Oluştur dediğimde çıkartma oluşturmanıza izin veriyor. İstediğiniz resmin çıkartmasını oluşturabiliyorsunuz. Bu videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.